Bugün Minecraft'ta canlar ZombiCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız ve sonunda Just Enough Items modunu kurduğum için bunlar neler yapılabildiğini görebileceğim. Evet, bakıyorum Hüseyin Emir. Oo.
Ya bakıyorsun da aşağıdakileri görüyor musun acaba? Oha, balçık atıyor.
Dur dur. Dur. Ben hazırım.
O ne la?
Kask.
Ben de bununla hazırım.
Mısırla. Onu bu arada fırında ısıtırsan patlamış mısır yapıyorsun.
Fırınımız yok ki, daş da yok. Ve ben acıkıyorum ve bende rotten fish var.
Oğlum bize hiçbir şey yok mu?
Flesh var. Bunu yediğim anda biliyorsun ki sivrisinekler gelecek.
Al şunu.
Aha.
Şimdi dur şöyle yapalım o zaman.
Oh, bir tane.
Fırın yapacak malzeme. Bu evin içinden bir fırınlık malzeme toplayalım.
Aa var oğlum, var var ya. Fırınlık malzeme varmış.
Var mı? Bir fırın yap bakayım sen.
Bir tane yapayım da yarıya bölünsün.
Şey yapacağız. Şu silahlar için mermi yapmamız lazım. Onu değil ya, onu ısıtmayacaksın. Onu crafting table'da 4'e böleceksin.
Ne nasıl?
Yani crafting table'da koyduğun zaman kernels çıkacak. O kernels'ları ısıtacaksın. Ben de canlar şunları ısıtmaya başlayayım. Nerede o?
Ama normal corn acaba ne? Dur bunu deneyeceğiz. Normal corn'u da deneyelim de.
Dene. Ben şimdi şey yapıyorum bu arada. Şu silahlar için mermi tezgahı yapıyorum. Odun lazımmış. Odun var değil mi? Var. Şöyle, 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 şöyle. Al bakalım scrap workbench. Şimdi mermi için bakır, demir, barut. Bakır var mı? Bakır var.
Aa, corn on the cup geldi oğlum. Bak bunun ama kaç olduğunu bilmiyoruz. Neyse bunu deneyeceğiz. Bence böyle patlamış mısır. Bak bence patlamış mısır yapma.
Oha.
Niye biliyor musun?
Ha.
Ya artık hepsini çevirmişsin de. Patlamış mısır büyük ihtimal yarım açlık doyuracak.
Ya ne bileyim ben. Şey Yusuf Emir.
Ha.
Barutun var mı?
Yok.
Bize barut lazım mermi için.
Ben şu aşağıdakileri gel dalsam mı ya? Bir şeyler var aşağıda.
Oha. Oğlum bu ne?
Aşağı iniyorum ben.
Ben de geliyorum dur. Yatakları sağ tıkladık biz.
Herhalde inşallah.
Oğlum bizi çok fena dövecekler.
Oha şişeler falan var. Şişe falan var. Dikkat et. Ya sinek şey efekti yedim ya.
Sen ne? Aa, ben evin bodrumuna inmişim. Şu bodrumu kapatacağım mı ya? Kafam karışıyor. Dur geldim. Aa, slime ball çıktı.
Allah razı olsun. Çok, çok erken geldin. Oha. İçeyim mi? İçeyim. İçiyorum. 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 İçiyorum.
İç bakalım. Al işte.
Kör oldum. Oğlum bu ne la? Her şeyi yedim ya. Aa, başım dönüyor ya.
Kör oldum. Ev yapımıymış. <laughs>
Tam ev yapımı gerçekten. Ya ay sizle mi uğraşacağım ya?
Dur bunlara ben dalarım. Lan niye gidiyorsun? Bana saldıracak. Tamam öldürdüm bunu. Bunu da öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Rotten fish çıktı. Creeper bulmamız lazım Hüseyin bizim.
Nereden bulacağız Creeper ya?
Ya bu binaların içinde Creeper var galiba ya. Bakayım. Şu binaların birinde vardır. Yani barut lazım. Mermiye ihtiyacımız var. Burada Creeper var gözüküyor ama şurada Creeper var gözüküyor ya.
Bu ne la?
Bir bulabilirsem Creeper'ı.
Hay yapacağınız işe sizin ben gelmişinize.
Oğlum bu nasıl bir ev ya?
Ya baltam kırıldı. Ben eve gidiyorum.
Tamam. Bu evden pek bir şey çıkmaz. Oğlum bu nasıl bir yer ya? Bir dakika Hüseyin Emir, glider'ın yapımına baksana.
Glider. Tamam bir saniye yukarı çıkayım. Bak sinek var değil mi? Sinek de gelecek şimdi bana.
Şuradan atlarsam bence topuklarım. Tamam. Heh, zombi burada hala. Ya, yaktı ya.
Aa, içinden böcek çıktı bir sürü.
Demir yok. Ha, demir var ama ısıtmamız lazım. Dur demir ısıtayım.
Deriyle mi yapılıyor? Neyle yapılıyor?
Sinekle uğraşıyorum. Bir saniye. Tamam.
Ölme birader sen de. Sabahtan beri çürük.
Glide değil mi? Gla.
Glider.
Glider.
Hop.
Hang glider var. Hang glider.
Evet, hang glider.
Glider wing, o da deri ve phantom şeyi istiyor.
Tant ne?
Phantom'dan çıkan şeyi istiyor.
Şakasın sen.
Evet.
Ayvayı yedik. Ben bu basit yapılıyor diye hatırlıyorum. Bizim Hüseyin o zaman şöyle bir yemek bulmamız lazım.
Var.
Ne var?
Mısır var.
Ne çıkıyor ki Mısır'dan?
Ah.
Ha, güzelmiş.
Bir de şey olacak şimdi işte. Bir de patlamış mısırlarımız var da o da onlar büyük ihtimal yarım açlık olacak ama al.
Dur bakalım. Ekipmanlarını al, benim yanıma gel.
Oha! Şey şu an larvayı pişiriyorum.
O yenebilir de zehir efekti verir gibi geliyor bana.
Ama pişiriyorum ki.
Ha peki. Yusuf Emir, meşale al, benim yanıma gel.
Ne alıp geleyim yanına?
Meşale.
Meşale tamam, kendime de şey yapayım bir tane. Balta yapalım.
Burada crawler zombi falan var da. Bizim önce bir tane minik böyle basit zindanları temizlememiz lazım. Ondan sonra artık yani zombiler çok fazla yayılmadan, patojenler çoğalmadan. Ben şu inekleri öldüreyim, bunlardan deri çıkar ya. 3 tane çıkarttım şimdilik, yeter bu.
Geldim.
Kömür.
Meşale yaptım.
Ha tamam, ver bakayım.
Ah.
Yetecek mi bu ya?
Her yere koyma da. Kömüre oğlum, kömürümüz o kadar yok. Hepsini harcayamazdım.
E toplardık ya, neyse. Burası şimdi bizim asıl zindanlardan, haberin olsun.
Tamam.
Bu bayağı aşağı iniyor. Biliyorsun zaten bu her seride olan fix zindanlar. Başlangıç için çok güzel bunlar ya. Tabi ilerisi biraz zor oluyor da. Bizim bir tek barut bulmamız lazım. Aa, zombi başladı direkt. Şimdi ne tarafa gideceğiz?
Ya başla şuradan hocam ya.
Tamamdır, ben malzemeleri falan. Meşale buldum, o da olur. Efficiency, altın elma, yemek. Güzel. Creeper geliyor. Patlaması Creeper. Barutları lazım. Aa, fantomları bulduk.
Ha böyle bir şans olamaz ya harbiden.
Oha! Patlamış mısır bir açtık.
Aşağıya dikkat et, aşağıya dikkat et.
Bir şey diyeceğim. Oo. <laughs>
Ama yani hani.
O ne lan? Oğlum.
Ha bu ne?
Bilmiyorum. Mutasyonlu koyunu da burada görmem diye bekliyordum ama.
Her yerdeler.
Yani.
Oha ya, Spider Jockey çıktı ya.
O zindan sandık ver. Güzel güzel. Başlangıç için temel malzemeler. Buranın altı biraz sıkıntı ama olsun. Sen alt kata mı indin?
Hayır. Hala buradayım.
Tamam dur. Geliyorum. Gel bakalım şuradan devam. Şu ileridekinden bir bakalım. Şu creeper patlamasın da. Tamam. Hop. Tüy kullanırız. Ok yaparız. O ses neydi?
Ne oluyor? You feel like something in chasing you.
Bir şey bizi kovalıyor gibi. Bende yazmadı öyle bir şey. Ben bir gerildim. Ben onu söyleyeyim öncelikle. Işıklandıralım hemen. Çok güzel.
Oha çok vuruyor bunlar. Bunlar çok vuruyor. Bunlar çok vuruyor.
Sana evet öldü. Dur kaldıracağım. Bekle.
Benim açlığım mı gidiyordu seni kaldırınca ya?
Yardım et. Yardım et.
Kalk.
Evet.
Aa, kalkan. Giyerim. TNT lazım olabilir. Gel bakalım, alt kata iniyoruz şimdi. İyi, burası direkt alt kata çıkan yolu bulduk. Oğlum buranın zindanı biraz garip ya. Buradan mı? Bura niye bu kadar düz? Çok düz yani. Fazla düz.
Değil mi?
Ne bak gene bir şey patlıyor.
Bilmiyorum artık ne patlıyor da.
Bu arada barutları topla.
Gördükçe alıyorum da şu an yok yani.
Aa, scrapleri alalım. Barut. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum canlar. Tek trash işime yarar ama.
Alt kat sıkıntı.
Spawner.
Dikkat et alt kata.
Tamam. Kömür. Et alırım. Meşaleleri kesinlikle alırım. Aa, burada gizli odam var. Aa yok, kitaplıkmış. Kitap da alırım ya, lazım olur. Sen oradan dümdüz devam ettin.
Ha dümdüz devam ettim de çok bir şey yok zaten şu an. Yani buralarda.
Şu ileride bir örümcek spawner'ıymış. İyi tamam, sıkıntı yok. Yalnız benim acilen yeni baltaya ihtiyacım olabilir. Kırılacak bu. Kılıç. Eklem bacaklar kıyameti. Olur. Ama 5 arada abi 4 damage fark var ya.
Orada bir şey yoksa gidelim.
Yo yo gidelim gel. Şş.
Şurası var. Buraya gittim ben.
Yok gitmedim, gel gidelim. Sandık, et. Aa, balta buldum. Yok şeymiş. Kalkan buldum. Al kalkan.
Bende var.
Ha, var mı sende? Al al. Aman hocam. Bura fazla büyük ve gerici.
Ne oğlum? Hiçbir şey yok burada. Böyle bir olay ilk defa görüyorum ha.
Ama tam yaşanacak yere. Aldık gene. Ben bir yemek yiyeyim. Oradan mı? Yok. Oradan değil ya. Bence oradan.
Gel buradan.
Bastığın şeylere dikkat et, tuzak olmasın.
Ama ışık değil mi o işte? Ender Pearl buldum.
Tamam, ben buradaki şeyi kırıyorum, spawner'ı. Bu sandıkta ne var? Güzel, et ve bayağı demir buldum. Mermi yapabiliriz rahatlıkla. İleride Enderman var. Zombi spawner'ı buldum. Oo güzel. Hemen şu. Aa, phantom zarı. Süper. Aa, burada su var. Mağaraya gidiyor burası. Neyse, buraya mağaraları sonra gireriz. Biraz mağara inmemiz gerek.
Aşağı düştüm.
Alt kata mı iniyoruz direkt o zaman?
Hayır aşağı ya öyle değil ya.
Oo. Sen benim yanıma gelsene.
Şu an senin bana yanıma gelmen lazım.
Bence sen benim yanıma gel. Çok sağlam bir yer.
Abi keyfimden mi istiyorum? Allah Allah.
Neredesin ya?
Şuraya sıkışmıştım az önce. Şurada sıkıştım şurada az önce.
He.
Sen diyorsun ki gel benim yanıma. Ben diyorum ki nasıl geleyim? Aşağı düşmüştüm bir de.
Sen gene iyi ölmemişsin o spawner'ın orada. Yalnız çok fazla zombi sesi çıkıyor. Bunlar bizim başımıza bela açacak. Gel.
Değil mi? Bir tık.
Gel. Bura biraz sıkıntı. Şuradaki domuzu görüyor musun? Hepsini kırma. Domuzu buraya getirmemiz lazım. Kask düşürdü. Çok fazla yaratık var ya. Domuz. Heh, aferin koçum.
Larva ne alaka ya?
Baltam kırıldı. Abi kazmayla dalayım.
Spider Jack'i git.
Benim acilen yeni bir kılıca ihtiyacım var.
İlla beni deli edeceksin değil mi sen?
Ne düşürdü o öyle garip garip? Hüseyin Emir, ya sen oraya mı gidiyorsun? Oha!
Şurayı açalım da.
Bunun üzerinde efekt var. Tamam. Kırdım. Arkadan gelenleri ben öldürmeye çalışıyorum. Hüseyin çok geliyorlar.
Ne yapayım şu an?
4 taneler oğlum. Kılıç lazım, kılıç. Incomplete form muta. Aa, zırh yapılıyor bundan. Güzelmiş. Hiç kılıcın var mı?
Yok.
Tüh.
Al yapacağım şimdi sana oğlum. Bu sandığa bakmadım sen elmas falan var.
Bakamadım ki arkadan geliyorlar.
Yapıyorum sana. Elmas kılıç mı istersen yoksa demir balta mı?
Demir balta ver ya. Ben baltacıyım. Şu kazmayı da at.
Al.
Güzel. Hadi bakalım. Wither iskelet. Bunları hiç sevmiyorum. Çok vuruyorlar. Tamam. Bu da tamam. Kesin bunun içinde bir tane birine spawner var. Evet bu. Bakalım. Bu sandıkta ne var? O güzel. Gene oha, bu sefer çok yakından patladı. Duydun mu patlamayı?
Evet.
Hop. Knockback, respect, trigger finger ne? Aa, tabancaya basılan enchantlardan buldum.
Güzel.
Ekmeği attım.
Alt kat burası.
TN. Tamam dur. Etleri de atayım da yemeyeceğim bunları. Aşağı mı iniyoruz?
Yani başka... Aa.
Ne buldun?
Çok kötüymüş ya. Aşağı iniyorum.
Ben alt kattayım. İşte bura bayağı sıkıntı çıkartacak ya. Hadi oğlum.
Ya nereden? Ne uzaktan vuruyorsun lan sen öyle?
Bazılarında garip efektler var, ben söyleyeyim. Ya içinden kurtçuk çıktı ya.
O iğrenç bir şey ya.
Oha, kaç tane zombi var?
Bilmiyorum. Bir de burada da var. Ben bunları da indiriyorum.
Tamam.
Of. Oğlum karakterim niye zıplıyor?
Öl artık.
Ha, tamam.
Öl artık. Tamam. Hemen ışıklandırayım da. Hop güzel. Şunu da kır. Toplamıyorum şu an, sadece şeyleri kırıyorum. Burası bayağı gidiyor. Benim parlaklık mı kapalı? Yo. Ha, sandık. O elmas kılıç buldum.
Çok iyi.
Süper. Lapis lazım olur, ip olur, kömür.
Oğlum eskiden burada sürekli torç çıkardı. Şimdi hiç torç yok ya.
Alt katlarda çıkmıyor, üst katta çıkıyor sadece. Hop. Elma gıdadır. Ha, sen oradan mı devam ediyorsun?
Ben de buradan gideyim bakalım ne olacak.
Sandık boş. Dur ben şunu spawner'ı kırayım. Bunlar vuruyormuş ya. Ya elmas zırhlı iskelet mi bu?
Biraz.
Tamam. Tepede spawner var. Meşale var mı sende?
Bir tane vardı, onu da oraya koydum.
O ne lan? O ne oğlum?
Ne oluyor la orada?
Hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum.
Şu an birini bir şey vuruyorum ama öldürdüm.
Tamam dur geliyorum.
Ne düşürdü? Cave Scale. La sen oğlum sensin sandım ya.
Yok canım, ben değilim o.
Fark ettim onu ama biraz geç.
Efficiency 3 kazma. Tamam. Güzel. Şimdi gel bakayım. <laughs> Gene aşağı düştü. İstemiyor.
Ben de bu arada az önce sandıktan iki stack altın geldi, haberin olsun. Ne yapacaksak bu kadarını.
Şimdi dur. Meşale yapacağım ben bize. Al.
Yap bakayım. Onu orayı niye attın ya?
Heh.
Ha.
Şimdi burası bu kadardı. Şu karşıdan bir mağaraya çıkıyor olma. Burada spawner var. Tamam. Hop. Oha, elmas kask. Alacaksan al. Bura bu kadar olması lazım. Şimdi şöyle yapacağız. Biraz da maden yapmamız gerekiyor. Şu aşağı tarafa kıra... Sen nasıl o kadar hızlı gittin?
Oğlum burası var hala.
Ha, ben görmedim. Ben şu an aşağı doğru kırıyorum. Madene ineceğim.
Hay senin gibi yaratığın ya.
Tamam güzel. Benim yanıma ışınlanırsın. Bir tek açık bir alana çık.
Galiba öldüm.
Gelirsin yanıma ya, bir şey olmaz. Biraz dar bir alandayız ama yapacak bir şey yok. Çok fazla iskelet var ya. Tamam. Hadi öl artık. Tamam. Elmas bulmaya çalışalım biraz. Korumamızı arttıralım. Ölmedim sen ya. Ha. Şurada devasa mağaraya giden bir yol var. Altı toplamıyorum. 2 stack altın çıkarttım dedim.
Evet, hiç toplamam.
Bir dakika, nereden? Tamam, buradan devam.
Bestiary diye bir kitap buldum.
Ha, onun içinde işte yaratıklar falan var.
Ha, boş mu yani?
Aha, gerek yok. Aa, buldum açık mağara. Gel. Aşağıda patojen. Aşağıda bir şey koşuyor bize gene. Onlardan mı gene o ya? Evet, onlardan ve bana geliyor. Ayvayı yeriz burada. Öl bakayım sen.
Ne oldu, suda balık gibi duruyorsun şu an ha?
Hadi. Bunlardan
Ya iskelet senle mi uğraşacağım ya?
çok fazla var. Öldürdüm. Tamam. Şuranın tepesine çıkalım bari. Oğlum korktum ya. Her türlü garip yaratık spawn oluyor. Bir o eksik zannettim. Kömürleri gerek yok. İleride biraz yaratık ordusu var. Yanlarından geçiyorum, hiç saldırmadım. Bu ne oğlum? Burada zindan...
Oha!
Ne oldu?
Creeper'dan bomba çıktı. Bomba bomba.
At bakayım şuna. Ha, bana mı verdi? Tut. Onum.
Biraz geç patlıyormuş. Elmas mı?
Buldun mu?
Lan bu ne?
O ne oğlum? Elmas böceği. Sahte elmas bunlar.
Şart düşürdüler.
Ne yapılıyor ondan?
9 tanesinden bir elmas çıkıyor. Ve 3 tane var bizde. Sağ ol. Oyun.
Aa, bu ölüyor.
Bilmiyorum, tüm elmaslar fake olabilir mi? Şu an bu beni yıkar.
O kadar acımasız değildir ya.
Şu an elmas görüp bunu denemek istiyorum.
Ha, geldi sürüngen. Ne oluyor? Oo, bir bu eksikti. Anam aşağı düştüm. Hah, önümü göremiyorum arkadaş.
Meşalem yok.
Yapacak bir şey yok. Bir şey değil mi? Burası Hüseyin. Bayağı daralıyor. Bence buradan gitmeyelim ya.
Ben gittim bile.
Ben yukarı tarafa çıkıyorum.
Her dar yolun bir çıkışı vardır evlat.
İnşallah.
Yokmuş galiba buranın.
Garip garip yerler. Bir dakika, şimdi benim envanter acayip sıkışık. Şimdi
Buradan gitsek bak burada şurada spawner var ama örümcek spawner o galiba.
ben şu an üst taraflara bakıyorum. Allah, aşağı düştüm. Bura çok karışık be.
Ya meşalem yok ya, o yüzden çıkmak istemiyorum şu an herhangi bir yere.
Hiçbir alt...
Ne oldu?
Allah!
Ne? O ne lan?
Kaç! Kaç, sorgulama!
Oğlum o ne?
Öldürebiliyor musun?
Göremiyorum ki.
Hayır. Kalkanımı kırdı manyak. Ah! Hala vuruyor.
İndi mi? Ne oldu? Vurma lan.
Hayır, hala yaşıyor.
Oğlum vurma.
Hadi koçum.
Oğlum yapıştı, bırakmıyor ki seni.
Yiyecek mi beni? Öldürdün mü?
Öldü.
Adam Cave Dweller'ı öldürdü. Oh, manyak.
Oğlum bir kalbim var ya. Bir açlığım var ha şu an.
Bir şey diyeyim mi? Yani bu arada bir şey diyeceğim.
Tüm yiyecekleri tükettim. Yiyeceğim yok da artık.
Buranın altında Bonzer Caver diye bir şey var buranın altında. Yukarıdaymış.
Boş ver, gidelim şuradan ya.
Dur, üst kattaki o yaratığa bakmam lazım. Ona bakmadan salmam. Oğlum Bones Keller diye ilk defa bir yaratık ismi duyuyorum.
Ben de.
Yalnız mağaralar hiç güvenli değil. Mağaraya bundan sonra bir daha gitmem ben. O ne lan? Lan kafama düştü.
Oğlum şey gibi yapıştın aşağıya ya.
Hüseyin tependen bir şey iniyor ama.
Biliyorum.
Oğlum o neydi?
Nasıl aşağı indireceğiz ki onu? Gidelim şuradan Allah için ya.
Lan bebek zombi var.
Aşağı. Ya açım aç. Yemek yok. Öleceğiz burada her türlü zaten.
Pasta ye. Bana ne? Neyse tamam, iskelet. Bebek iskelet. Kaç vuruyorsun sen?
Ben ölmeye gidiyorum ya. Açıktan öleceğim ya da.
Beni öldür bakayım sen.
Evde görüşürüz evlat.
Zıplayarak mı ölüyorsun? Al işte. Evim evim güzel evim. Şimdi 20 tane bak silah yapabiliyoruz Yusuf Emir.
Ben bir sandık yapayım da.
Şimdi shotgun üretebiliyoruz. SMG üretebiliyoruz. Shotgun mı SMG mi? Bence shotgun ya.
Shotgun.
Ama 15 tane scrap istiyor.
Var. 15 tane al.
Kaç tane var?
Al.
Ver bakayım. Barutları at bakalım bana. Şimdi bu senin. Al. Demir lazım.
Al.
Demir?
Demir arıyorum al.
Şey diyeyim, yetmez bu.
Barut al. Kaç tane lazım?
24 demir lazım. 12 demir eksik. Ha, burada 18 tane demir var.
Ha, iyi.
Bunları ısıtmaya bırakalım.
Bende 3 tane var şimdi.
Demir mi?
Aha.
Tamam, onları da ver. Şimdi mermi yapacağım ya. Oğlum ben bir daha o mağaraya falan gitmem. Önce bir mermi üretelim bakalım. Aa, Gunmetal Workstation var. Me Healing Talisman. Aa, Gunpowder üretebiliyormuş ama Brimstone kristal istiyor. Onu nereden bulacağım ben? Neyse. Yusuf Emir, çakıl lazım. Flint yani.
Bunu çok erken söyledin evlat.
Ya Vein Miner var ya, bir tane çakıl bul, üzerine kır onu. Suda falan, suya yakın yerlerde çıkıyor. Bir git bakayım. Bir de bir dahaki şu uzaydaki köye gidelim. Merak ettim ne var orada. Bir de şunlar, bu odunları kabul ediyor mu? Ediyor. Hop, güzel. Lan silahımı al. İki tane mi getirdin harbiden?
4 tane oğlum var orada.
Oğlum ondan en fazla 2 mermi üretebiliyorum. Toplu getir ha, aynen. Hemen bir mermi çakalım. Şöyle söyleyeyim. 2 çakıl demir sıkıntımız var. Dur, looting olan kazmamız yoktu. Elle kıracağız. Aldım. Şöyle. Şöyle. Tık tık. Yusuf Emir al. Yarı yarıya. 10 mermimiz var. Attım arkana. Ayda kötü bir kısım var bu silahın.
Ne kadar yavaş dolduruyor lan. Ha, bir tane.
Bir tane mermi koyabiliyorsun. Kaç vuruyor bir de?
Acaba bana deneme, benim canım 3 zaten. Ben sana vurayım mı, deneyeyim mi?
Dur. Aa, bu arada yemek var, alsana oğlum. Bir dene bakayım bana. Ama kafama sık. Hadi hocam. 5.
Çok kötü.
Ama oğlum üzerimdeki zırh elmas kadar koruyor neredeyse.
Tekrar vuruyorum, tekrar vuruyorum.
Vur. İki kalbim kal. Yaşıyorum.
Nasıl ölmedin lan?
Yaşıyorum. Yaşıyorum.
Ha, kapı sıkmak için.
Öleceğim. Allah. Oğlum vurma.
Lan nasıl yarım kalbim bir kalpmiş la bu?
Dur be. Şuradaki zombinin üstüne silah denemem lazım.
Kolpa sıkıyor adam bir.
Aha gel şu tombikte deneyelim. Tombik.
İsmi Tombik mi oldu bu elemanın?
Evet. Gel bakalım. Biraz yavaş dolduruyor mermiyi ama onun dışında güzel. 3 vuruş. 4.
Çok kötü.
Elmas baltadan fazla vuruyor oğlum.
Biz battık.
Ya çok konuş.
Tamam da 5 mermisi var oğlum, ne anlatıyorsun?
Ya üretimi basit aslında. Dur bakayım zombiye kaç atıyor? 1, 2. Ya double barrel shotgun vardı da o daha pahalıydı, onu yapamadım. SMG yapabiliriz bir dahakine.
Yok ya, bu iyi şu anlık.
O zaman şöyle yapalım. İnsanlık olan tek yer büyük ihtimal o yukarıdaki köy. Hani başımıza bela açmayacağını düşündüğüm tek yer o yukarıda uçan köy. Şu uçan köye bir dahaki bölüm gidelim. Onun dışında çok bir sıkıntımız yok. Cave Dweller bize bulaşmadığı sürece. Yani umarım mağaradan çıkmayacak bir süre o. Çünkü bir süre sonra mağaradan da çıkacak o. Toplayayım, demirler kalmamış oğlum. O kadar maden topladık. Hepsi boşa gitti ya. Demir üretemiyor muyuz? Neyse. Yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsun?
Zıplıyorum. Lan!
<laughs>